Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte hem kadınların hem erkeklerin şikayetçi olduğu istenmeyen tüyler için e, kür yapacağız. Bu ne işe yarıyor derseniz hem kıl kökünüzü inceltiyor hem de tüyünüzü döküyor. Onun için gerekli olan malzemeleri ben söyleyeyim. Limon, şeker ve diş macunu. Hepsinin ölçüsü bir yemek kaşığı kadar olacak. Şöyle limonumuzu sıkalım bir yemek kaşığı kadar. Bu kür işinize yarayacağını kesinlikle düşünüyorum. Haftada bir kez yapmanız yeterli bu arada. Şöyle çekirdeklerini alayım içinden. Tabii bunu düzenli olarak yapmanız gerekiyor. Tam bir yemek kaşığı kadar ölçüsü. Hepsinin ölçüsü bir yemek kaşığı kadar bu arada. Eğer kıl kökünüz kalınsa, tüyünüz de sert ve siyahsa bunu biraz daha uzun süre yapmanız gerekebilir. Ama ince ise, biraz daha cılızsa daha az yap-, yap-, yapıp, e, bunu giderebilirsiniz. Kesinlikle memnun kalacağınızı düşünüyorum. Çünkü ben hem çok araştırdım hem de, e, olumlu sonuç alanlarla da görüştüm. Bunu sizin için hazırladım. Hem kendime de deneyeceğim. Şöyle bir yemek kaşığı kadar sıkıyorum. İyicene karıştıracağız. Şeker, yani şekeri eritmeye bakın. Ben şimdi iyicene karıştırıyorum bunu. Bunu koltuk altınıza, bacağınıza, kollarınıza, genital bölgenize uygulayabilirsiniz. Erkekler de yapabilir bunu. Hem şeker olduğu için peeling etkisi de var. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Şimdi hani hemen yapıp da aa olmadı demeyin. Çünkü bunu, e, bir ay iki ay en azından deneyin ve etkisini görürsünüz. Bu sizin kılınızın yapısıyla da alakalı bir durum. Onu da söyleyeyim sizlere. Yapış yapış olduğu için size tavsiye, bunu banyodan önce yaparsanız daha iyi olur. Hem o yapış yapış hissi de sizi rahatsız etmemiş olur sonradan. Böyle iyicene eritmeye çalışıyorum ben. Biliyorsunuz yaz geldi. Şimdi herkes tüyünden rahatsız olduğu için bunu çok gerek duyacaksınız. Hem kıl kökünü de inceltiyor. Döküyor da ayrıca.
Arkadaşlar bunun kökü alınmış tüy köklerine yapılır. Hani ağda olsun, epilasyon olsun. Hani jilet olmamalı. Kökü kesinlikle tamamen alınmış olması lazım. Bu önemli. Çünkü kılın köküne e, bu, bunu yapmaya çalışıyoruz biz. Ben koluma sürmeye başladım. Böyle masaj yaparak beş dakika süreceksiniz. Sonra bir beş dakika daha bekleteceksiniz. Su ile yıkayacaksınız. Ee, yapacağınız yer büyükse, atıyorum bacaksa malzemeyi çoğaltıp yapabilirsiniz bunu da. İki katına, üç katına arttırarak. Hepsinin ölçüsü zaten yemek kaşığı kadar. Ben kolumu yıkadım. Tüyümün rengini açtı. Tenimin rengini de açtı ayrıca. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Çünkü tüyümün rengini açıp hafif tüyümü de aslında inceltti demek daha doğrusu olur. Bayağı inceltti. O koyuluğu falan gidiyor. Düzenli yaptığınızda sonuç alacağınızı düşünüyorum. Beğeneceğinizi de düşünüyorum. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.